Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi üç verilerine göre Niğde nüfusunun yüzde altmış dördü mutlu. Bakalım bu mutlu insanlarla karşılaşabilecek miyiz? Mutlu musunuz?
Şu anda ben emekliyim, mutluyum. Sadece mutsuz tarafım Cumhurbaşkanımızın bize de şey vermesini istiyorum. Zam vermesini istiyorum.
Değilim.
Neden?
Ee, şu an mesela bir evlenmeye çalışsam, helalinden bir yuva kurmaya çalışsam kesinlikle kuramam hanımefendi.
Mutlu değilim. Mutluyum.
Neden mutlusunuz?
Ekonomi çok iyi bir kere.
Çiçekler de güzel.
Teşekkürler.
Siz neden mutlusunuz?
Ekonomik şartlardan dolayı hiç hoş değil yani şu an gidişatımız, öngöremiyoruz hiçbir şeyi.
Peki siz?
Aynı şekilde. Nasıl mutlu olunabilir ki?
Mutluyum.
Peki bu mutluluğun sebebi ne?
Ne olacak? Para.
O zaman param var mı?
Var.
İyi, Allah bereket versin.
Keremine şükür var.
Değilim, hayır. Neden? Para yok. Her şeye zam geliyor.
Vallahi çok mutlu değilim.
Neden peki?
Çünkü umut ve ümitlerim yok oldu. Ev alma umudum yok. Hiçbir umudum yok. on altı saat çalışmak zorundayım. elli iki yaşındayım. Sürekli çalışıyorum. Emekli maaşımla geçinemem, kira ödeyemem. Onun için çok mutlu değilim.
Hayır, hiç de değilim.
Neden mutlu değilsiniz?
Vallahi şeker hastasıyım ben. İlaçlarım pahalı, her şey pahalı. Alamıyoruz. Çalışmasak alamayacağız. Hiç de mutlu değilim yani.
Mutlu değilim. Ee, aslında gerçekten mutlu olmak istiyorum ama ülke böyleyken mutlu olamıyorum. Mutluyum diyen söyleyenler de yalan söylüyorlar.
Maalesef değilim.
Neden?
Yani ülkenin şu durumunda çok fazla mutlu olamıyorum. Pahalılık bildiğiniz gibi. Yani her şey kötüye gidiyor gittikçe.
Hayır değilim.
Neden?
Ekonomik nedenler. Kim mutlu olabiliyor ki?
Neye mutluyum? Kimse yok ki. Bir kişi iki kişiyle geldim, boş şu anda araba. Mazot kırk lira. Nasıl olacak?
Hayır, asla.
Neden?
Neden? Ee, yani Niğde şartları biliyorsunuz. Ekonomik şartlar, e, çalışma saatleri çok uzun. Yani bu, bu nedenler de tabii insanlara sıkıntı veriyor ve bu aralar hava çok sıcak.
Hayır değilim.
Neden?
Hayat şartları diyelim.
Evet.
Peki bu mutluluğun sebebi ne?
Çocuklarım var, ailem var.
Çok mutluyum. Acayip mutluyum.
Mutluyuz. Niye mutlu olmayalım?
Çok güzel. Neden mutlusunuz?
Hayat güzel, mutlu olma. Niye mutlu olmayalım? Mutlu olmamak için sebep yok ki.
Değilim.
Neden?
Üniversite sınavı var.
Yok maalesef.
Mutsuzluk genel olarak.
Neden?
Ne olacak ya? Her şey yüzde iki yüz elli arttı. Emeklinin maaşı yedi buçukta kaldı. Mutlu mu olacaksın daha?
Niğde'nin yüzde altmış dördü mutluymuş.
Yalan söylüyorlar. Kameraya karşı yalan söylüyorlar. Kimse mutlu değil.
Hacı sen mutlu musun?
Ben mutlu değilim.
Bak ah.
Mutlu değilim.
Neden?
Çünkü bizleri emekliler olarak kandırdılar.
Sayılır. Tam değil. Hayattan bir beklentimiz yok. Yarım kalıyoruz.
Ben mi?
Evet.
Mutlu değilim.
Evet, mutluyum.
Neden mutlusun?
Çünkü bugün bugünümüze şükür.
Mutluyum ben gayet. Çok mutluyum. Sizin gibi değerli insanları görüyorum. Bu yüzden mutluyum.
Teşekkür ederim.
Dostlarımız var, misafirlerimiz var. Yani genelde mutluyuz çok şükür yani. Çok teşekkür ederim.
Hayır.
Neden?
Param yok.
Sen mutlu musun?
Aynı sebepler. Para yok, ekonomik sıkıntılar.
Sayılabilir.
Neden bir kararsız kaldın?
Yani biraz ülkeden dolayı, biraz bireysel sorunlarımdan dolayı. Yani ne kadar da olsa mutluluk endeksi olarak biraz aşağılarda bir ülkeyiz.
He? Yaşantıdan mı? Genel olarak. Eh normal, nasılsınız Arap'ın dediği gibi. Her tarafımız Arap saldı ya, o yüzden. Pek mutlu da sayılmaz yani. Bu sıcağın karşısında mutluluk olur mu? Olmaz.
Evet, çok mutluyum.
Neden peki mutlusunuz?
E, ismim Mutlu. <laughs>